Hadi çıkıyoruz yukarı hadi. Anneciğim. Rüzgar hadi yukarı çıkacağız. Annem scooter. Allah düşme. Düşüyorsun sandım. Rüya çıkıyoruz annem hadi. Hadi.
Aa, çok oldu. Bunu almış, ben de aldım.
Tamam peki. Rüzgar şimdi scooter'a mı binmek istiyorsun? Hadi bir tur da sen at, çıkalım artık eve. Ha, tamam hadi inelim artık.
Eve kadar scooter'la çıksam alırım.
İyi hadi tamam hadi.
Scooter değil, scooter.
Ha scooter diyecektim. Tamam hadi. Haydi. Gidiyoruz eve. Getirin scooter'ı da yukarıya hadi bakalım. Hadi geç bakalım.
Vermiyor.
Tamam annem sadece yukarı çıkartacaksınız. Bir şey yok zaten. Evet geldik hadi bakalım. Allah. Gelin gelin hadi. Acıktınız mı? Hadi eve girip yemek yiyelim. Hadi bakalım herkes ayakkabılarını alsın. Rüya suluğunu unutma. Scooter da burada kalsın şimdilik tamam mı? Hadi bakalım çıkart ayakkabılarını Rüzgar. Allah ayakkabılarla eve girilmez bekle. Ah, sen televizyon izlerken ben de şunları yerleştireyim marketten aldıklarımıza. Çantanı topladın mı?
Hayır.
Hadi anneciğim yarın pazartesi çantanı topla güzelce. Rüzgar sen burada dur iki dakika anneciğim tamam mı? Ben aşağı inip şu skuturu aşağı bırakayım geleyim tamam mı oğlum? İki dakika otur bak Rüya da evde zaten. Aa, Rüzgar scooter yok. Allah Allah Rüzgar. Scooter yok. Allah Allah nasıl yok ya? Yok buraya koydum ben. Ay eyvah.
Anne ben oraya koymuştum.
Evet oraya koymuştun. Rüzgar scooter çalındı galiba. Ya da apartman görevlisi çöplerle beraber aldı onu da çöp sandı götürdü olabilir mi?
Anne.
Efendim.
O ki onu o, polisler onu onu almış o, almış ve onları hapse atmış.
Anneciğim polis niye gelsin?
Ana hapse atmış olmasın.
Hırsızlar mı geldi acaba apartmana? Ay gitti bir scooter nasıl çalınır ya? Dur bir dakika ya bir siteyi görevli şeyini arayayım. Site yönetimini bir arayayım. Bakalım görevli mi aldı acaba? Bir onu soralım. Tamam beş dakika bekle bir arayayım ben. Alo merhabalar. Daire yedi ve sekiz evet. Ee, bir şey sormak istiyorum ya. Biz kapının önüne scooter koymuştuk ama apartman görevlimize sorabilir misiniz? Belki e, şey diyeyim çöp sanıp falan atmış olabilir mi? Scooter'ımız yok çünkü. Hani hırsız falan girmemiştir inşallah. Tamam. Tamam oldu peki bekliyoruz. Te çok teşekkür ederim. Çok sağ olun iyi günler. Rüzgar şimdi ne yapacaklarmış biliyor musun? E, güvenlik kameraları var ya ona bakacaklarmış. Scooter geldi mi aşağı mı indi yukarı mı çıktı dışarı mı çıkmış. Hepsine bakacağız dedi. Tamam mı? Bulacağız scooter'ı. Ay birisi çaldıysa ne yapacağız?
Öf, yapacak bir şey yok. Ne zaman gelir bu görüntüler ya?
Anne buldum.
Çok üzüldüm ya Rüya.
Anne.
Rüya, Rüzgar'ın scooter'ı vardı ya anneciğim. Rüya. Ha, lavaboda mıydın anneciğim? Ya bir şey söyleyeceğim sana. Rüzgar'ın scooter'ı vardı ya, kapının önüne koyduk gelirken.
Hı.
Keşke koymasaydık. Çalınmış anneciğim. Yok scooter kapının önünde ya.
Anne onu ben aldım.
Nasıl ben aldım? Ne- Nerede?
Çamaşır odasına koydum.
Aa, gerçek mi?
Çalınmasın diye ben koydum oraya.
Ben bir şey söyleyeyim mi sana? A- Yönetimi falan aradım. Dedim ki böyle böyle apartman görevlisi. Ya inanmıyorum şu an çok sevindim ya. Of ha, nerede, göster bir göster.
Direkt bana sorabilir.
Oh be, bulduk.
Anne ne bileyim ben de kapıda çalınmasın diye <laughs> buraya koydum.
Vallahi iyi yaptın ama ben çalındı sanıp bildiğin korktum ya, apartman görevlisini aradım.
Çünkü para ver.
Of. Evet aynen öyle.
Ben de ona tasma söyleyeceğim.
Satranç mı? Nereden çıktı akşam akşam satranç? Hadi bakalım o işi hallettiğimize göre.
Bu bunun kılıfı mı?
Evet hanım, hadi ödevimizi yapabiliriz artık. Çantamızı toplayabiliriz daha doğrusu.
Anne
Hadi bakalım inin aşağı. Niye sen deyince hayır işte indik aşağı, Allah Allah. Hadi gel. Geç bakalım. Allah. Durun beni bekleyin, beni bekleyin. Rüya, Rüzgar. Allah gittiler bile. Rüya. Ha.
yıkayacağız değil mi? Evde de.
Anneciğim büyük ihtimalle şey olur artık. Hayır bu kaydırak çok pis. Ay Rüzgar ödüm patladı. Bakın yukarıda bir tane arkadaşımız var. Bizi bekliyor. Rüzgar gel hadi top oynayacağız. Basket oynayacağız şimdi. Sessiz ama sessiz.
Ya ya.
Rüyacığım. Evet anneciğim. Şimdi böyle oynayamıyoruz gördüğümüz gibi. İkinizin ortak yapabileceği bir oyun düşündüm ben. Geçin bakalım şu tarafa. Geç Rüzgar, Rüyacığım sen de. Allah kedi bizimle oynamak mı? Aa geldi.
Anne alsana bakayım yakalayacak.
O, o dur bir dakika Rüya, bir şey var sanki onun. Rüzgar dur dur dur. Ne yapıyor sana o? Aa çok değişik.
Neden gelsin
Aç mı diyorsun?
Yukarıdan sana getireyim mi?
Aa. Dur dur Rüzgar, nasıl bu kadar cesursun sen? Aa inanamıyorum. Daha bir şey söyleyeyim. Rüzgar kuyruğunu tutma. Rüzgar kuyruğunu tutma. Sakın kedilerin kuyruğunu tutma. Sevmezler. Evde salam yok. Ama ben de şu an çok üzüldüm. Dur ya, kediler ne yer acaba? Ne getirsek? Aa.
Sucuk
Sucuk hayır anneciğim. Sağlıklı şeylerle besleyelim kedimizi.
Ya.
Ama onlar sanki şey sucuk.
Dur dur düşüneceğim ben şimdi. Kedi mamamız var mıydı yukarıda? <laughs>
Evet var. Getireyim mi?
Baksana Rüzgar ne yapıyor? Hadi çık getir. Rüzgar gel gel sen ayrılma. Benden bir şey yok. Ben korkarım bir de. Rüzgar gidiyor seninki. Allah geldi. Rüzgar gene böyle hareketler yaparsa sana ne yapacaksın? Bir, iki. Ay ben bir şey demedim. Sen burada bekle tamam mı? Rüzgar topla mı oynatacaksın kediyi? At bakalım koşacak mı? Ay korktu. Korktu anneciğim. Atma bir daha öyle. Rüzgar.
Bak elimi böyle yaptığımda geliyor.
Tamam. Hadi git yukarıdan sen ona mama al gel bekle. Gel Rüya içeri girdi yukarıdan. Kedi maması olması lazım evde. O kedi mamasını alıp gelene kadar gitme gitme burada kal. Rüya sana mama getiriyor. Gitme tamam mı? Gitme Rüzgar, koşturma korkutma. Ya çok sevdi bu kedi seni. Ya Rüzgar ısıracak diye ben korkuyorum. Sen korkmuyor musun? Gel bakalım. Basket oynamaya diye çıktık. Kedi seviyoruz şimdi. Ya ama çok tatlı. Ay zorla sevdiriyor kendini bildiğin. Rüzgar hiç böyle kedi. Efendim. Anneciğim dur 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 dur. Orası birisinin evi, yapma. Burada bekleyeceksin şimdi. Kediyi bizim göndermememiz lazım ki. Gitme gitme. Topu verme annem. Toptan korktu Rüzgar'cığım. Rüzgar. Eyvah. Bu hayvan kaşınıyor. Bu hayvanda pire ya da uyuz bir şey var. O yüzden gelip sana şey yapıyor. <gasps> Ya sana da geldiyse uyuz pire. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Allah. Rüzgar hemen doktora gitmemiz lazım. Annem. Ya bakayım eline var mı bir şeyler? <gasps> Hii, bu küçük küçük bunlar olabilir. Sakın bir yere değdirme ellerini tamam mı? Saçına yüzüne gözüne değdirme.
Anne topu.
Dur ben alırım topunu. Eyvah eyvah. Orada da sürtünüyor. Kaşınıyor vücudu, o yüzden geliyor. <gasps> Hii, yandık biz. Allah. Arkadaşlar daha önce hiç uyuz ya da pire falan yaşayan var mı? Hayvanlardan mı bulaşıyor? Yorumlarınızı yazın. Allah biz onun yemeğini verelim hemen sonra Rüzgar doktora götürelim. Ve döktük mamalarını. Rüya sakın yaklaşayım deme.
Dur abla.
Allah yemiyor işte. Bekleyin. Tamam bırakın bir bırakın hayvan bir yesin. Yemiyorsa zorlamayalım. Bir de bir şey söyleyeceğim Rüya, galiba bir sıkıntısı var bu kedinin.
Kuduz mu?
Kuduz değil de uyuz olduğunu düşünüyorum.
Anne hayır.
Tamam da.
Uyuz
Bak sürekli bir yerlerde kaşınıyor, gördün mü? Ve rüzgarın rüzgarı çok sürtünlü. Rüzgara da bulaşmış olabilir.
Anne yemiyor yemeyeceğim.
Uyuz ya da bilmiyorum yani, böyle bir hastalık, bir, bir pire falan bir şey olabilir.
Anne ye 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 ye.
Ha.
Dur ablacığım bas.
Bak yemeyince nasıl üzüldün değil mi Rüzgar? İşte ben de siz yemeyince böyle <laughs> oluyorum. Ya burası çok doğru değil, bak buraya gelir. Gel böyle. Şimdi basketbolda paslaşma yapacağız, tamam mı? Rüzgar geç şöyle birazcık daha geriye git.
Hadi ortaya geçeyim.
Tamam işte orası iyidir.
Atıyorum.
Sen de burada kal. Şimdi ne yapıyorsunuz Rüya biliyor musun? İlk olarak sektirerek at, tamam mı?
Atıyorum. Anne yağları.
Bir, iki, üç. Allah top geliyor, topu tut. <laughs> Kafanı çarpma. Hah, al bakalım. Evet şimdi sıra sende. Bir, iki, üç. Rüzgar'cığım.
Rüzgar bana bana.
Niye oraya atıyorsun?
Rüzgar bana atacaksın bana.
Dur anladım. Bowling gibi düşündün sen. Buradan böyle topu mu gönderelim diye düşündün. Ama sence de biraz saçma değil mi?
Hem su var.
Ver ver ver. Ben başka bir şey buldum. Hadi gelin istop'a dönüyoruz. Hazır mısınız istop için?
Anne istop oynamayalım, acıtır.
Ama biz ne yapacağımıza karar veremedik ki.
Versene biraz sektireyim.
E sektir hadi o zaman ha.
Ver şunu.
Bir dakika sırayla sektiriyoruz.
Ya sektireyim.
Ona kadar bakalım sektirebilecek misin Rüyam?
Ben kırk beşe kadar sektireyim.
Hadi görelim. Başla. Bir. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on bir, on iki.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Oo sayılmaz artık. Çok eğildin.
on altı, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi.
Tamam. Şimdi sıra Rüzgar'da.
Benden yirmi yedi çıktı.
Aferin sana, yirmi yedi tane sektirin.
Normalde kırk beş.
Allah. Rüzgar'cığım.
Anne yirmiye kadar sadece bilmiyorum ben.
bir, iki, üç, dört. Sıra bende. Aa ayağıma geldi. Ben, se- ben sektiremedim. Bildiğin unutmuşum. Ya bizim potamız yok muydu apartmanda? Ah kafasına gel. İyi misin?
Gelmedi gelmedi. O gelecek. Güzel. Oh.
<laughs> Rüzgar. Bizim potamız yok mu? Aa, düşünün bakalım başka ne?
Potayı şu e, sarı şey yapalım.
Şu
Oradan geçerse pota olsun.
olabilir. Ay aklıma bir şey geldi. Bir dakika, bizim şuradaki parkta vardı sanki basketbol sahası. Oraya mı gitsek?
Gidelim lütfen.
Ya tamam ama yarım saat kalacağız sadece, tamam mı? Üşüyoruz çünkü hava çok soğuk. Hadi bakalım yürüyün.
Bir dakika lavaboya girebilir miyim yukarıda?
Tamam hadi gel beraber çıkalım. Rüzgar, Rüzgar senin lavaboya girmen lazım mı? Tamam o zaman biz Rüya ile hızlıca yukarı çıkıp geliyoruz. Sen burada bekle, tamam mı? Sakın ayrılma. Ondan sonra da ne? Top mu? Top doğru söylüyorsun. Rüya topu ver Rüzgar'a anneciğim. Biz gelene kadar o... Rüya. Aa, Rüya gitmiş bile. Hadi hadi hızlıca çıkalım.
Alo, alo, alo. Hey.
Basketbol saha. Ya çok şanslı değil miyiz bu konuda?
Ara, ara.
Basketbol sahası parkı var ya çok yakınımızda.
Ara başa.
Gidelim hadi bakalım. Maç yapalım mı Rüya?
Ara,
Ne diyorsun maça? Peki takımlar kim kim olacak?
Sen
Biz seninle olalım, babamla da Rüya Rüzgar olsun, ne diyorsun?
Ben babam alacağım.
Ya ama o zaman ben Rüzgar'la çok güçsüz olmaz mıyım?
Peki tamam hadi. Hadi tamam.
Tamam mı? Peki o zaman hadi.
Hem babam çok güzel oynuyor.
Evet, o yüzden dedim. Babanla Rüzgar olursa bizim gücümüz fena değil yani. Rüzgar da birazcık güçsüz. Bence eşit oluruz yani, ne diyorsun? Hadi o zaman hemen eve gidelim ve sonra basketbola gidelim. Acıdı mı çok? Şey, bak kanamamış ama geçiyor anneciğim. Sen böyle tut gel. Artık buraya kadar geldik, bir rüyayı görelim öyle dönelim, olur mu? Gelin buraya gelin kızlar. Allah oraya gitmiş onlar da. Yürüyün yürüyün. Gel Rüzgar. <laughs> Ve şükür kavuş. Şuraya tam net şuraya gelin. Gelin gelin gelin. Evet şimdi el ele tutuşabiliriz. Özlediniz mi birbirinizi? Aa, burada mıydı Feyza?
Evet.
Turşular girdi içeri ama biz giremeyiz. Yasak. İçeriye turşu girdi. Bu turşu suyu biliyor musun?
Babamla değil mi? Sarılalım.
Sarıl ona. <laughs> Evet kızlar, dersiniz neydi şimdi sizin? Matematik miydi şimdi sizin dersiniz?
Evet. Evet ama biraz e, bu teneffüsten sonra galiba yemekhaneye ineceğiz.
Evet, son bir dersiniz daha var, sonra yemekhane. Acaba bugün yemeklerde ne var?
Teyze.
Efendim kızlar, sizler ne haber, iyi misiniz?
İyi.
Süper. Rüya gel, ben seni bir öpebilir miyim? Gel. Ah be, öptüm seni.
Ne haber?
<laughs> Ya kedi bile girdi içeri.
Rüzgar kedi gibi seviyorum.
Rüzgar gitme zaten.
Rüzgar çok tatlı. Rüzgar gel gel.
Gel. Buraya gel. Burada. <laughs> Şey gibi oldu. Kapıyı zorlamayın ama çekin elinizi.
Rüzgar teyze. Ya bir şey diyeceğim.
Efendim.
De.
Rüzgar, sen de okula başlamak ister misin? Bugün itibariyle ama. Şimdi gir içeri, bugün sen de kızlarla okula git.
Ama nasıl? Bir gün de beni alın. Rüyayla sizinle ben. Aynen çünkü ben rüyalara gittiğimde rüyam.
O zaman sizin bu teneffüsünüz birazcık uzun bir teneffüs müydü Rüya? Ben bana mı uzun geldi?
Yok. Yok şimdi bak.
Bundan sonra yemekhane var. Yemekhaneden sonra gerçek uzun teneffüs.
Yemekhanede ne var biliyor musun?
Evet. Ne var?
Ama biliyor musun ama ya. Uzun teneffüs çok kısa. Evet.
Vallahi.
Ama evet, evet uzun teneffüs diyorlar. Bak Bilge
Buradan yetkililere seslenelim.
Bilge şekil. Bilge yemekhaneye gitmiyor.
Uzun, evet.
Bilge ne kadar sürüyor teneffüs?
Abartmayın, o kadar da kısa değil. Evet, uzun.
Gerçekten beş dakika sürüyor. Rüzgar diyorlar ki bir saat.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Yetkililer bizi lütfen dinleyin.
Size geldim.
Bize, bizim bu tayfaya uzun teneffüs yetmiyor.
Başladı.
Şöyle yapılsın talebimiz. Ta, ne istiyoruz biz tam olarak?
Durdu saat.
Bütün gün, bütün gün teneffüs olsun. <laughs> Ya sen niye boyunu ona çıkartmadın?
Evet. Peki, e,
Saçın bozulacak mı? Dön.
on katlı beyaz var.
Gel çıkaralım onu anneciğim. Ya çık. Allah.
Hadi bay bay.
Rüya bir hoşça kalın bile demedi, gördün mü? Eskaza geç kalırım diye nasıl korktu o? Hadi gel Rüzgar, biz de gidelim yavaş yavaş. Bitti teneffüs. Rüyayı görmeye gelmek çok güzel bir şey. Evimizin okula yakın. Allah, nereye koşturuyorsun? Koşma, dur. Evimizin okula yakın olması bu anlamda çok seviyorum. Rüyayı ne zaman özlesem gelip okuluna teneffüse de olsa onu görebiliyorum beş dakika ve bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Herkes içeri giriyor. Ee, sizin eviniz okula yakın mı? Anneniz arada bir ziyarete gelsin ister miydiniz? Yorumlarınızı yazın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.